Hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu hafta size Inditex'te böyle indirimde neler almanız gerekir, benim favorilerim neler, böyle çok uzun videolar ya da mağazadaki tüm ürünleri göstermek amacıyla değildi. Bu indirimde sepetinizi hazırlarken benim favorilerimi sizlerle paylaşmak istedim. <laughs> Yüzüme çarptı. Ama böyle kısa kısa yapacağım içerikler. Böyle işte trikolar olacak. Bu hafta mesela Zara ve Massimo'dan trikoları gösterdim. Ben olsam hangilerini alırdım, hangileri temiz içerikli, işte bunları alırsanız daha uzun süre kullanırsınız vesaire. Bu arada ben bu içeriklerden bahsediyorum ama bunlar kendi farkındalığımla oluşan şeyler. Ben tabii ki tekstil mühendisi değilim. Kendim kullandıkça işte nelerde hata yaptım, neler beni kaşındırdı, hangi yün kaşındırmaz, hangi içerik iyidir, hangisi değildir. Onları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki benim kanalımda ağırlıklı olarak yüzde doksan neredeyse takipçilerim Inditex benim gibi sevdiği için genelde Inditex grubundan favorilerimi göstereceğim. Aslında birçok marka e, hatta şimdiden başladılar bile indirimlere. E, Inditex grubunun indirim tarihleri de yirmi yedisi Perşembe günü akşam sekizde, e, yirmi sekizde mağazalarda olacak. Sadece tek bir günlük. O yüzden onları iyi değerlendirin istiyorum. Dediğim gibi böyle kategorize edeceğim. İşte bu hafta trikoları çektim. Belki jeanleri çekerim. İşte ne bileyim alabileceğiniz aksesuar olabilir. E, blazerlar olabilir. Öyle öyle kısa kısa ama daha sık burada olacağım. O yüzden böyle paylaşacağım. Umarım sepetinizi yaparken işinize yarayan güzel bir video olur. Bir de videoya geçmeden tekrar Instagram hesabımı hatırlatmak istiyorum. Şurada Instagram hesabım. Oradan beni takip ederseniz işte bütün mesela kozmetiktir vesaire indirimlere, hatta böyle mağaza dolaşırken de beğendiğim yeni gelenlere favorilerimi mutlaka paylaşıyor olacağım. O yüzden Instagram'dan beni takip etmeniz bence <laughs> önemli. Onu da atlamayınız. Tekrardan iyi seyirler. Şimdi ilk olarak hem rengiyle hem içeriğiyle çok beğendiğim bir basic kazak göstereceğim size. Şöyle bir sütlü kahve. Gerçekten rengi o kadar güzel ki benim çok sevdiğim, tam böyle lüks gösteren, sessiz lüks bir kazak. Ee, mesela bunun içeriği nefis. yüzde doksan biri yün, yüzde dokuzu da kaşmir. O yüzden mutlaka bunu alabilirsiniz. Tabii ki bunlar hassas kullanıma uygun parçalar. Yünü de kaşmiri de çok narin ve talimatlara uygun kullanmanız gerekir ki uzun ömürlü yatırımlık mesela dolapta kalabilsinler. Renk olarak yakasıyla vesaire çok iyi. Bu hangi beden? Large beden. Bir dakika bir small'una bakalım ama tahminimce zaten geniş bir kalıba sahip değil. Bu nedir? Ha mesela şu small. Şöyle göstereyim. Yani enden çok vücudu saracak bir parça değil ama zaten kollarından çok net anlarsınız. Çok da oversize bir kalıp olmadığını. Benim çok sevdiğim, yani en favorim ilk başta bu kesinlikle. Yumuşaklığı muhteşem. <laughs> Tabii ki ilk favorimle hemen başlıyorum. Bakın boyu aslında çok kısa değil. Enden de çok dar değil ama kolları dar. Bunu small beden giydim. Mesela yaka açıklığı çok güzel, rengi ve yumuşaklığı çok nefis. Benim ilk tercihim dediğim gibi bu.
Çok hoş. İkinci olarak yine size çok beğendiğim bir renkte göstereceğim ama bir sürü rengi var zaten. Eğer yarım boğazı seviyorsanız böyle çift tam balıkçı değil de böyle yarım bir boğazıyı seviyorsanız mesela bu içerik olarak çok çok güzel. Çok ultra yumuşak, incecik, yüzde yüz yün, iki bin beş yüz T L. Rengi zaten yine benim tercih <laughs> edeceğim tek renk olabilir. Kalıbı dar bu arada. Bu X S'iymiş. Yani kazakta da X S bence alınmamalı ama normalde de small ile aralarında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Güzel bir kazak ve dediğim gibi ultra yumuşak. Böyle bir siyahı, e, beğenmediğim bir yeşil tonu var. <laughs> Benim kalbim burada. Hırka olarak benim bu sezon en beğendiğim, hatta yakalarsam benim de net alacağım polo, kaşmir ve yün karışımlı kaza. Hem çok incecik, çok güzel. Rengi zaten çok her şeyle çok rahat kombinlenebilir. Şöyle fiyatı tabii ki yüksek. Ee, dediğim gibi yani neredeyse yüzde elli yüzde elli oranda iyi bir içeriğe sahip. Hem yüzde elli bir yün hem de yüzde kırk dokuz kaşmir içeriyor. Şurada kodunu vereyim. Zaten böyle polo parçaları hem kazak hem hırkalarda çok sevdiğim için mesela size de bunu öneririm. Çok geniş bir kalıbı yok. Bakın bu la, şey large bedeni. Çok öyle kal-, geniş oversize bir kalıp değil. Ama yumuşaklığı muhteşem. Şöyle üstüme giydim kaşmir hırkayı da. Dediğim gibi dar bir kalıbı var. Bunu small beden giydim. Bunu tek başına da kullanabilirsiniz bu arada, içine hiçbir şey giymeden. Ay ama yumuşaklığı o kadar iyi ki çok güzel. Bakın jeanle falan da nasıl güzel oluyor. Yine en favori basic kazaklarımı göstereceğim size. Özellikle grisi çok güzel. Ultra hafif. Mesela hani bunun sütlü kahvesi de çok güzel ama bunun yaka lastiğini çok kalın bulduğum için çok beğenmedim. Mesela şunlar çok daha ince, o yüzden sevdim. Mesela yüzde yüz yün, ince bir lif kullanılmış. O yüzden çok ince ve ultra yumuşak olarak zaten geçiyor. Bir de şu, inanamayacaksınız ama bir dakika, tersiymiş bu. Şu sarıyı çok beğeniyorum. Mesela omuza atmalık, böyle bir, bir anda kombini güzelleştirecek bir kazak. Rengi bence çok tatlı. Yani favorilerimden bir tanesi de yine bu kazaklar, basic'ler. Şu da yüzde yüz yün mü? Onu bir merak ettim. Evet, bu da yüzde yüz yün. Ama bunlara nazaran birazcık daha kalın. Hem bunun kalıbı daha oversize bir kalıp. Ama rengiyle çok güzel. Daha sportif bir tavrı var. Aynı basic'ler değiller. Benim beğendiklerim bunlar. Daha kibar gözüküyorlar. Bunlar da bildiğim kadarıyla çok e, geniş bir kalıba sahip değil. Şöyle göstereyim. Bakın kolları bayağı dar aslında. Bu small bedeni ama enden de çok vücudu saracak bir parça değil.
Şöyle enden çok dar, e, dar değil ama kolları falan bayağı dar. Bu small bedeni. En azından aşağı yukarı bir fikir edinin istedim. Yaka açıklığı çok güzel. Bedeni büyütürseniz bu yaka belki biraz daha aşağı düşebilir. O zaman hoş olmayabilir. Ben herhalde tam bedenimi alırdım bundan. Mesela kazak şöyle düz bir kombinin üstüne bağlasanız da omuzunuzda çok tatlı duruyor. <laughs> Vallahi gözüm bu sarıda, ben bunu alırım. Bu arada benim size gösterdiğim renk çok benzerdi. Ben karıştırdım. O farklı bir modeldi. Bunun bu şekilde böyle sütlü kahveye yakın daha böyle bej tonlarında da olanı var. Yani bayağı bir seçeneği var bunun. Yine en beğendiğim pololardan birini göstereceğim. yüzde yüz yün. Kısa kollu. Güzel bir hırka. Bence kısa kolluları da çok rahat kullanabilirsiniz. Bu daha sık dokumalı. Biraz da böyle yüzeyi daha tüylü olanlardan. Bu daha sürtünmeyle tüylenir. Ama içerik olarak çok daha güzel mesela. Yani içerik olarak çok güzel, çok daha güzel demeyeyim yani. Ee, şöyle bir fiyatını vereyim.
Serhat erkek kasaya lütfen.
Şimdi güzel içerikte bir hırka daha göstereceğim. Baklavada mesela bu yüzde yüz yün ama inanılmaz kalın bir yünü var. Hani lifleri bayağı kalın. O yüzden ben tercih etmezdim. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi üç yedi yüz fiyatı var. yüzde yüz yün ama çok ağır bir yün. O yüzden yani benlik değil. Eğer kalın parçalar seviyorsanız güzel. Aslında giydiğimde çok beğendim. Özellikle jean'le kombinlendiğinde bence çok nefis oluyor. Ama çok kalın bir hırka. Ben bu tarz böyle çok kalın parçaları sevmediğim için içeriği çok güzel. Dediğim gibi yüzde yüz yün ama kalın bir yün. O yüzden benim tercih etmezdim ama dediğim gibi jean'le çok güzel oldu. Bir tane de yine rengiyle kalbimi çalan ve yaka tasarımı böyle dik olan güzel bir hırka göstereceğim. Yumuşaklığı çok güzel. Ee, yüzde yüz yün, dört bin beş yüz T L. Hemen deneyeceğim sizin için. Bir dakika. Evet, giydim geldim. Aslında çok yakasına bayılmadım. Çünkü çok boy çok yüksek.
Şerif Hanım erkek kasaya lütfen.
Belki de benim boyum da kısa olabilir. Ya bunu açtığımda şöyle polaya döndürdüğümde çok bayılmadım. Ama o kadar yumuşak ve güzel ki bu arada bu çok sık yıkama bir e, yün olduğu için buna çok daha özenli davranmanız gerekiyor. Anında bu sıkılaşırsa çok sertleşir ve gerçekten kullanılamaz hale gelir. Bunu bayağı soğuk suyla falan yıkayıp elde narince sıkmanız gerekiyor.
Şerif Hanım lütfen.
Çok beğendim ama yumuşaklığı, böyle tüylü tüylü görüntüsü çok hoşuma gitti. Bu arada batma yapmadı. Batma da şeyden yapıyor aslında. E, kalın lif kullanılırsa bu aslında sürtünmeden dolayı sinir uçlarınızı uyarıyor. Bu da kaşınmaya sebep oluyor. Genelde böyle ince yünler, hani işte alpaka, merinos, kaşmir, onlar kaşındırmaz.
Bunun da yünü bayağı güzel aslında. Ay, rengi de çok güzel. <laughs> Şu kazağın devamını bulamadım. O yüzden giyemedim. Bu large bedeni yüzde yüz, e, yine yün, iki bin beş yüz T L fiyatı var. Böyle V yaka kazakları seviyorsanız ve özellikle lacivert böyle güzel bir kazak bulmak zor oluyor. Yine bu da listenize, sepetinize atabileceğiniz bir parça. Ben çok beğendim. Ya siyah gibi de duruyor. <laughs> Bence lacivert ama. Bu sezon biliyorsunuz baklava desenler çok trend oldu. Her şeyde kullanabiliyorsunuz. Aslında trend olmasına gerek yok. Her zaman kullanılabilecek güzel basicler. Mesela dokunduğumda inanılmaz ince ve güzel aslında. Ama içerik olarak çok güzel değil. Ee, polyester ve yün oranı aslında otuz iki. Hafifliği, inceliği çok güzel. Tabii böyle bir hırka giyecekseniz içine yüzde yüz pamuklu bir basic tişörtün üstüne veya gömlek üstüne giyerseniz pamuklu bir gömleğe bence alınabilir. Yani bunları tam tene değdirmeden kullanırsanız her ikisi de alınabilir. E, hem trendleri de takip etmiş olursunuz. Polyester ve yün. Yün oranı dediğim gibi otuz üç olduğu için aslında içerik olarak çok kötü değil ama çok da iyi diyemem. Şu hırka görselde çok güzel. Özellikle yaka kürkü oluşu, renginin böyle çok zamansız ve her şeye çok rahat kombinlenebilecek bir hırka. Ama içerik olarak baktığımda hiç beğenmedim. Mesela e, işte polyester ve polimit. Yani polimit de zaten akrilik tarzı nefes almayan içerikler oluyor. O yüzden hani iki bin beş yüze zaten sezonda <laughs> değmezmiş. Ama indirimde de yatırımlık, yatırımlık bir parça maalesef değil. Dediğim gibi nefes almayan bir içeriğe sahip. Ama görsel nefis. Mesela şu hırka görüntü olarak gerçekten güzel ama dokunduğumda zaten lastik gibi. Çok kalın, kullanımı zor. Mesela kabanların içinde kolları çok kalın kaçar. İçeriği de hiç güzel değil. Mesela yüzde seksen üçü polyester, akrilik, elastan. Yani yüzde bir bile yün içermiyor. Sadece görüntü. Beğenmedim. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bundan geçen sene ben de almıştım. Böyle şal yaka detaylı çok güzel bir dış giyim gibi aslında. Bunun içeriği o kadar kötü ki. Polyester ve akrilik ama e, bazen tarzınızda fark yaratmak isterseniz de böyle şov bir parça alayım isterseniz mesela buna bir bakabilirsiniz. Ben de bilerek aldım yani. Bu sezon zaten inanılmaz daha da yükselişe geçti bu şal yakalar. Böyle farklı tasarımlar. Dediğim gibi sade dümdüz kazaklardan sıkılırsanız bir de buna bakın. Ama içeriğinin de kötü olduğunu bilin. E bunlar bu arada ikili beden satılıyor. Bakın polyester, akrilik, <laughs> yüzde sekizi sadece yün ve bu fiyata biraz yüksek.
Şimdi size bir panço göstereceğim. Gerçekten o kadar güzel ki rengiyle vesaire. Ama tabii bunu biraz boy istiyor. Uzun boylu biri ancak kullanabilir. Böyle panço tarzı parçaları seviyorsanız pelerin böyle bo tamamen üstünüzden geçiriyorsunuz. Kolları bitişik mi diye baktım, değil. İçeriği hiç güzel değil. Ama bu da yine stilimde bir farklılık yaratayım derseniz alınabilecek, giydiğinizde şov bir parça olur. Ama uzun boyluların tercih edebileceği maalesef bir tar-, tarz. O yüzden isteyen bir baksın. Şimdi bir de Massimo'ya girip bir bakacağım. Burada işimiz daha kolay çünkü her şeyi alabilirsiniz. Yine mesela Massimo'daki bu şal yaka detaylı kazağı çok beğendim. Bence bu şal yakalar böyle normal standart kazaklara göre çok daha şıklaştırıyor olayı. Bu da yüzde yüz yün ve incecik bir yünü var. Bence merinos yünü olabilir bu. Sanki daha az, e, tüylenecek gibi de göründü. Bir göstereceğim bakayım fiyatı ne kadar. Şöyle vereyim. beş bin iki yüz elli, dediğim gibi yüzde yüz yün. Çok güzel ama rengiyle tertemiz bir görüntü var. Evet, Massimo'nun bu sezon zaten kazakları çok güzel. Bu da yine kaşmir ve yün karışımla. Hep kahve tonları <laughs> gösteriyorum farkındaysanız. Çok güzel duruyor çünkü bu tarz parçalar. Dediğim gibi hem yün, yüzde doksan beşi yün galiba. Geri kalanı kaşmir ama bir oranına tekrar bakayım. Evet, yüzde doksan beşi yün. Oldukça hafif, ince ama çok böyle yumuşak bir yünü yok bu arada. Böyle balıkçı arıyorsanız bir de bu benim favorim. Yine nefis bir kazak göstereceğim. Yani burada zaten her şeyi alabilirsiniz. Kazakların içerikleri de gerçekten çok güzel. yüzde yüz kaşmir istiyorsanız, kaşmir hem kaşındırmaz, videonun başında da söylediğim gibi buna bakabilirsiniz. Fiyat tabii ona göre çokça yüksek ama yüzde yüz kaşmir ve bu, bu desenli kazakların modası hiç geçmiyor. Rengi de zaten muhteşem. <laughs> Çok beğendim, yumuşaklığı o kadar iyi ki.
Bir de şu
Kazağı göstereyim size. Çok güzel. Yüzde, yani kaşmir oranı çok daha yüksek. Hem yün hem kaşmir. Biraz daha böyle yakasıyla falan farklılık arıyorsanız bu yine en beğendiklerimden biri. Baksanıza pamuk gibi görünüyor. Bir hemen vereceğim şimdi kodunu size. sekiz bin beş yüz elli lira, yüzde yetmişi yün, yüzde otuz da kaşmir kullanılmış. Mu- muhteşem. Ama çok iyi bakmanız gerekiyor buna. Massimo'daki bu kazağa bayılıyorum. Hem böyle sezonun trendi baklava deseni ama içeriğine baktığımda aslında hem güzel gibi hem kötü gibi çok karışık bir içeriği var. Hem biraz karışık bakın.
biraz.
Ee, hem alpaka hem yün hem de polamit var. Polamit de aslında nefes almayan bir liftir. Yani polyestere çok yakın bir tarzdır. İçeriğine hiç karıştırmasalar da çok güzel <laughs> olurdu. Ee, ama çok kötü diyemem. Dediğim gibi hem alpaka var hem yün var. İşte o polamidin sadece tek güzel tarafı aslında özellikle böyle kumaş, etek ve şey, elbiselerde daha az buruşmasına, daha az tüylenmesine, deformasyonunu engelliyor. Ama bunun bir de hırkası var. Onu da bir göstermek istiyorum. O da o kadar güzel ki baksanıza. Çok tatlı değil mi? Böyle siyahlarla kahvelerle o kadar güzel kombinlenir ki. Bunun da içeriği yine aynı şekilde. Aslında size çok da uzatmama gerek yok bence. Massimo'daki genellikle çoğu kazağın içeriği o kadar güzel ki mesela bu da yüzde yetmiş yün ve yüzde otuz kaşmir. O yüzden buradaki bütün kazakları beğendiğiniz model ve renkteki her şeyi eğer güzel bir indirim olursa değerlendirin ya da aldığınızda zaten uzun yıllar kullanabilirsiniz. Bir de son olarak şu kazağı bir göstereyim. Biliyorsunuz böyle saten elbiseler, etekler, bluzları böyle basic kazakların altına kullanmak çok trend ya bu sezon. Bu ona dikili bir şekilde. Üstü zaten yüzde yüz yün. Bu dediğim gibi buna dikili bir şekilde hazır böyle yapılmış. Bence gayet güzel düşünülmüş. Bu trendi seviyorsanız da indirimde yine bunu değerlendirebilirsiniz. Kahvesi zaten çok güzel. Kazak zaten yüzde yüz yün. Evet, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım sepetinizi hazırlarken kolaylık olmuştur. Az çok böyle kendi deneyimlerimden, ben bu arada dediğim gibi tekstil mühendisi değilim. Kullandıkça, deneyimledikçe hangi araştırıyorum da bu arada. Baktığımda bu içerik nedir acaba diye Google'da arat, aratarak aslında bu içeriklerin ne olduğuna e, öğrenmiş oldum. O yüzden de bunları mümkün olduğunca videolarımda bahsetmeye çalışıyorum ki siz de en azından alırken bunlara dikkat edin diye. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.